Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu Yıldız Tozu şehrindeki şu yerin, durun bir saniye. Buranın gizemlerini çözeceğiz. Aa, ama ben şey yapmayı unutmuşum. Resetlemeyi. Hızlıca resetleyeyim arkadaşlar şurayı. Çok özür dilerim. Çok pardon. Yanlışlıkla unutmuşum. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, karakterimiz buraya gelsin. Evet arkadaşlar, ilk gizemimize başlayalım. Şunu açacağız. Şu iki aynı nesneyi koyup şey yapıyoruz ve anahtarı buluyoruz. Ve burada çok güzel şeyler veriyor bize. Evet, ikinci gizemimiz. Arkadaşlar hızlıca yapmaya çalışıyorum. Çünkü şey yapmam sınırlı. Evet, bunları toplayacağız. Hadi ilk olanı almak için yani bir sürü şey dünyaların hepsinde var. Çiftlik dışında hep tüm dünyalarda var neredeyse. Evet. Kız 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 gelsene. Ya bak hala gelmiyor. Neyse, bir tane aldık. Arkadaşlar genelde bu dünyada olması lazım. Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim. Bu yüzden çok bağıramıyorum. Alt katı iniyoruz. Evet. Buranın şifresini hemen şuradan öğrenebiliyoruz. 312. 312. Evet arkadaşlar. İlk elmasımız. Evet. İki tanesini bulduk arkadaşlar. Şimdi hazır buralardayken Pet Shop'a gidelim. Diyeceksiniz ki Pet Shop'ta ne alaka? İnci alacağız arkadaşlar. Pet Shop gizemli videomda burayı açmıştık. Eğer izlemediyseniz izlemenizi öneririm. İlk Avatar World videolarımdan biri. Ses kalitesi rezalet ama neyse. Evet, şimdi şuralara gidiyoruz. Ormanın olduğu yerlere gidiyoruz. Şurada işimiz var. Karakterimizi getirelim.
Karakterimizle şuradan biraz ileriye gidelim. Karakterimiz burada beklesin bize. Evet, şurayı açıyoruz. Ve içerisinden bir elmas daha çıkıyor. Bu ikinci elmasımız. Arkadaşlar bekleyin. Tek elmas eksik. Yani çoklu elmas, parçalı elmas. Buradan kap yerine gidiyoruz. Buradaki elmas. Evet. Hadi bunları geri oraya götürelim. Arkadaşlar bu yıldız tozu şehri çok güzel değil mi? Selamun aleyküm. Al bakalım onu. Bize çok güzel bir küpe veriyor arkadaşlar. Ama merak ettiğim şey var. Ama birden fazla kez okutamıyormuşuz. Neyse. Bunu okutalım. Bize güzel bir kolye verdin. Bunu al. Evet. Güzel bir bileklik. Bunu al. Evet. Güzel bir yüzük. En son olarak bunu al. Arkadaşlar çok güzel bir toka verdi ama ben kendi karakterimin tokasıyla memnunum. Arkadaşlar ya çok güzel bir şey, yani çok güzel şeyler aldık. Ya daha doğrusu kazandık. Bir sürü güzel şey var burada. Hepsi de birbirinden ayrı güzel. Yani burada çok güzel bir yer. Çünkü hani takı makı genellikle burada var. Ve yani öylesine evlilik şey <laughs> oyunu hikayesi oynatırsanız parasız bile burada çok güzel yüzükler, kolyeler, evlilik yüzükleri falan falan var. Yani muhteşem bir yer burası. Evet. Hiç öylesine istemiyorsunuz. Kolye, takı falan almak istiyorsanız burada yine muhteşem şeyler var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bye.